Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkur fil kitab Meryem izin tebezet min ehliha mekanen şarkiyya. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Meryem suresini anlamaya devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere Sure-i Celile Zekeriya aleyhisselam'dan bahsederek başlamış idi. Daha sonra Yahya aleyhisselam'dan ve onun şehadetinden bahsettik. Bugün de sureye asıl ismini veren Meryem annemizle alakalı bölümü sizlere aktarmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında hem ayetlerin o zaman direkt muhatabı olan Mekke ehline hem de kıyamet sabahına kadar bu ayetleri Kur'an-ı Kerim'de okuyup duyan, duyacak olan tüm insanlığa bu mesajları vermiş oluyor. Bu mesaj hepimizedir. Bu Allah'ın kitabının içerisinde Meryem hakkında sana aktarmış olduğum bilgileri de insanlara aktar, insanların yanında onu hatırlat, onlar da anlasınlar, bellesinler buyuruyor. Aziz kardeşlerim, Meryem annemiz Ali İmran suresi diye kitabımızda geçen bir sure-i celile var. Orada mevzu bahis olan İmran'ın ve onun eşi Hanne'nin kızıdır. Yani Meryem annemizin babası İmran, annesi ise Hanne'dir. Hanne, Zekeriya aleyhisselamın eşinin de kız kardeşidir. Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselamdan 6 ay önce dünyaya geldiğini geçen hafta söylemiş idik. Yani aynı devirde Zekeriya aleyhisselam Allah'ın bir peygamberi, Yahya aleyhisselam Allah'ın bir peygamberi, Meryem annemiz gibi mübarek bir kadın o devirde yaşıyor ve Meryem annemizden de İsa aleyhisselam dünyaya gelecek.
Meryem annemizin annesi Hanne bir yavrusu olacak olursa onu mabede bağışlayacağını, mabedin hizmetine sunacağını söylemiş idi. O zaman böyle bir adet vardı. İnsanlar yavrularını kendilerini idare edebilir hale gelince mabede bağışlıyorlar. O çocuk orada hem mabedin hizmetlerini görüyor hem de ilim irfan öğreniyor. Takva sahibi olarak orada yaşıyor. Tabii bekledikleri bir erkek çocuktu ama beklenmedik bir şey oldu. Bu sefer doğan kız çocuğu Meryem annemiz dünyaya geldi. Buna rağmen Hanne Allah'a vermiş olduğu sözden geriye dönmedi. Meryem annemizi de mabede bağışlamış oldu. Ben Rabbimden bunu dilemiştim. O böyle takdir etti. Bunda da bir hikmet var. Dolayısıyla Meryem annemiz kendisini idare edebilir hale gelince mabede bağışlanmış oldu. Ve mabette de sorumluluğu akrabası olan Zekeriya aleyhisselama verilmiş oldu. Onun kontrolü altında İzin tebezet min ehliha mekanen şarkiyya. Yani mabedin doğu tarafında bir yerde ona bir oda verildi. O odanın içerisinde hem yatıyor, kalkıyor hem de ibadetle meşgul oluyor, ilimle, irfanla meşgul oluyordu. Zekeriya aleyhisselam ne zaman kontrol amaçlı Meryem annemizin yanına gitse, onun önünde yazın kış meyveleri, kışın yaz meyveleri, yani piyasada görülmeyen, vurulmayan yiyecekleri gördükçe şaşırıyor. Yavrum bunlar nereden geliyor diye sorduğu zaman da Meryem annemiz bunlar bana Rabbimin ikramıdır diyordu. Cenab-ı Hak o mabedin içerisinde bir odada lütfuyla, keremiyle Meryem annemizi besliyordu. Günler böyle geçerken bir gün Meryem annemize bir insan suretinde Cebrail aleyhisselam gözüktü. Onu insan suretinde bir erkek olarak görünce Meryem annemiz, iffetli annemiz çekindi ve korktu. Cebrail aleyhisselam korkma, ben Allah'ın bir elçisiyim. Allah sana bir evlat müjdeliyor, ben de onu müjdelemek için geldim buyurdu. Meryem annemiz şaşırdı. Dedi ki bana bir erkek eli değmemişken benim nasıl çocuğum olacak? Cebrail aleyhisselam bu Allah için zor bir şey değildir. O Allah'ın lütfudur dedi. Cenab-ı Hak ve nefahtu min ruhina diyor ya. Orada Cebrail aleyhisselamın bir üflemesiyle Meryem annemiz bir eş olmaksızın, bir evlilik, bir nikah münasebeti olmaksızın hamile kaldı. Zamanla Süreç ilerledi. Doğum yapmaya yakın, bir taraftan korkuyor, çekiniyor, insanlara ne cevap vereceğini bilemiyor. İnsanlar beni iffetsizlikle suçlarlarsa ne diyeceğim diyor, onu bilemiyor. Ve doğum yaklaştığı zamanlarda oradan ayrılarak bir hurma ağacının altında gizlice bir yerde yaşamına devam etti. Cenab-ı Hak acıktığı zaman o hurma ağacını sallamasını, bulunduğu yerin altında da kendisine özel bir su tahsis ettiğini, o sudan da içmesi gerektiğini ifade etti. Nihayet çocuk dünyaya geldi ama Meryem annemiz utanıyor. Keşke diyor öleydim de bu günleri görmeyeydim. Bir insan olarak diğer insanlara ne cevap vereceğinin düşüncesi içerisinde. Cenab-ı Hak doğum gerçekleştikten sonra yavrusunu almasını, kavminin içerisine geriye dönmesini ama insanlar ona ne söylerlerse söylesinler, konuşma orucu içerisinde olduğunu ifade ederek biz nasıl yememe içmeme orucu tutuyorsak o zaman da konuşmama orucu diye bir adet vardı. Konuşmama orucu içerisinde olduğunu işaret ederek konuşmamasını, o kundaktaki yavruyu işaret etmesini söylediler. Cenab-ı Hak böyle vahyetti kendisine. Ve Meryem annemiz insanların içerisine gelince ona olmadık hakaretler yapıldı, olmadık sözler söylendi. Senin baban kardeşin bu kadar iffetsiz değildi. Sen nereden çıktın böyle, bu çocuğu kimden peydahladın vesaire falan. Hatta ve hatta Zekeriya aleyhisselam gibi bir Allah dostunu bile bu işin suçlusu ilan edecek iftiralara götürdüler. Ki Zekeriya aleyhisselamın bu bahaneyle ağacın içerisine kovaladılar, ağacın içerisine saklandı. Ağacı testereyle keserek Zekeriya aleyhisselam'ı da öyle şehit ettiler. Beni İsrail bu zulümlerinin cezasını Allah'a nasıl verecek? İnsanlığa nasıl verecek? Halen şu tüm insanlığın bu Beni İsrail'in elinden neler çektiğini görüyoruz kardeşler. Peygamber katletmiş olan bir toplum. Ve Meryem annemiz bütün bu konuşmaları büyük bir üzüntüyle dinledi ve kucağındaki yavruyu işaret etti. Ne yani dediler, şimdi sen değil de bu mu konuşacak? Daha yeni doğmuş kundaktaki yavru. Ve o anda olmayacak bir şey oldu ve Kuran bize olanı haber veriyor. Ne diyor? Ve kâle ana Abdullah. Çocuk dile geldi ve dedi ki ben Allah'ın kuluyum.
Şimdiki Hristiyanların dediği gibi ben Allah'ın oğluyum falan demiyor bak. Ne olduğunu İsa Aleyhisselam kendisi söylüyor. Ana Abdullah ve ataniyel kitap. Allah bana kitap verdi. Ve cealni nebiyyen, ve beni peygamber kıldı. Kundaktaki yavru konuşuyor. Ve cealni mübareken, beni öyle mübarek kıldı ki her yerde. Ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Hayatım boyunca, yaşadığım müddetçe namazı ve zekatı devam kılmakla, ona sarılmakla beraber beni emretti. Ve berran bi valideti, anneme karşı son derece saygılı ve hürmetli olmamı emretti. Kundaktaki yavru konuşuyor ve tüm insanlar dinliyorlar. Ve Yahya aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın müjdesini İsa aleyhisselam kundakta kendisi söylüyor. Vesselamu aleyye, bana selam olsun. Yevme vulid, yevme emutu ve yevme ub'asu hayya. Benim doğduğum güne, öldüğüm güne ve tekrar dirileceğim güne selam olsun. İnsanın hayatında bakın bu üç nokta çok önemli kardeşler. Doğduğu gün, öldüğü gün ve tekrar dirileceği gün. Rabbimiz imanla doğumlar, imanla ölümler ve imanla tekrar dirilişler nasip etsin cümlemize. Mesele budur. Diyecek sözleri kalmadı. İsa aleyhisselam kundakta konuşunca mevzuyu anladılar. Gelenin sıradan bir evlat olmadığını, getirenin sıradan bir kadın olmadığını, insanlığın beklediği bir Mehdi'nin, insanlığın beklediği bir Nebi'nin geldiğini anladılar. Anladılar anlamasını ama insanın içerisindeki o pislik bazen her şeyi görse bile düşmanlıkta azgınlaştırır, bazılarının imanını artırır, bazıları da imanı kontrol edemeyerek öbür tarafta taşkınlık yaparlar. Sevgilerinden dolayı Allah'ın kuluna Allah'ın oğlu derler. Bazıları da isyanlarını devam ettirirler gördüklerine rağmen ve İsa Aleyhisselam'ın çileli bir hayatı böylece başlamış oluyor. Aziz kardeşlerim, Gelecek haftaki hutbemizde İsa Aleyhisselam'ın hayatıyla alakalı devam ederiz. Ama bakınız, Cenab-ı Hak bir yerde annesiz babasız bir Adem Aleyhisselam dünyaya getiriyor. Bir yerde artık 100 küsür yaşında elden ayaktan kesilmiş, kemiklerim beni taşımıyor diyen insandan bir evlat meydana getiriyor. Bir yerde babası olmayan bir evlat dünyaya getiriyor. Ve bu gelen insanlar o mücadelenin içerisine giriyorlar ve girdikleri mücadelede şehadet şerbetini içiyorlar. Hayatı net olarak anlayabilmemiz için biz bu dünyaya niye geldik, niye buradayız ve niye yaşıyoruzun manalarını verebilmek için doğumumuz, ölümümüz ve tekrar mahşere geriye dirilişimizin bir manasının olabilmesi için bu hikayeleri anlamamız lazım. Bunlar Kur'an-ı Kerim'e süs olsun diye konmadı. Burada bizim için ibretler var. Cenab-ı Hak vezkur fil kitab Meryem diyorsa Meryem annemizi evvela mümin kadınlar, daha sonra mümin erkekler çok iyi anlamalılar. Hepimize burada dersler var. Rabbimiz hakikati görebilmeyi bizlere nasip etsin. Hakka hak bilip tabi olan, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'an nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun.